Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Antep usulü etli kuru patlıcan ve biber dolması yapacağız. Hemen tarifimizin yapılışına geçelim. Öncelikle kuru patlıcan ve biberlerimizi kaynar suyun içerisinde yumuşayıncaya kadar hafifçe bir haşlayalım. Kaynar suyumuzun içerisine kuru patlıcanlarımızı atıyoruz. Patlıcanlarımızı yaklaşık dört beş dakika kadar haşladık. Patlıcanlarımız tamamen yumuşadı. Artık alabiliriz. Şimdi kaynar suyun içerisine biberlerimizi atıyoruz. Biberlerimizi de yine aynı şekilde yumuşayıncaya kadar haşlıyoruz. Evet, kuru biberlerimiz de güzel bir şekilde yumuşadı. Hemen onları da alalım. Kuru patlıcan ve biberlerimizi soğumaya bırakalım. Biz de bu arada dolmamızın iç harcını hazırlayalım. Yıkadığımız iki su bardağı pirincimizi kabımızın içerisine alıyoruz. Ardından yaklaşık iki yüz elli gram kadar orta yağlı kıymamızı ekliyoruz. İnce doğranmış bir adet kuru soğan. Yine ince doğranmış beş altı diş kadar sarımsak. bir yemek kaşığı domates salçası ve bir yemek kaşığı kadar da biber salçası ekliyoruz. bir çay bardağı zeytinyağı, biraz tuz. Tuz miktarını tamamen kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Baharat olarak da bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kuru nane, bir çay kaşığı toz kırmızı biber, iki çay kaşığı sumak. Şimdi harcımızı güzelce bir harmanlayalım. Dolmamızın iç harcı hazır. Şimdi dolmamızda kullanmak için sumak suyumuzu hazırlayalım. bir su bardağı tane sumağımızı sudan geçirdik. Hemen tenceremize alıyoruz. Ardından iki su bardağı soğuk su ekleyip bir taşım kaynatıyoruz. Evet, sumak suyumuz kaynamaya başladı. Şimdi ocağımızın altını kapıyoruz. Tenceremizin kapağını da kapayıp sumak suyumuzu yaklaşık bir on on beş dakika kadar dinlenmeye bırakıyoruz. Ardından ince delikli bir süzgeçten veya bir tülbentten süzerek sumak suyumuzu dolmamızda kullanıyoruz. Şimdi de kuru patlıcan ve biberlerimizin içlerini dolduruyoruz. İçlerini doldururken de tıka basa değil de sadece yarısına kadar dolduruyoruz.
Bu kadar yeterli. Ve uç kısmına baskı uygulayarak kapatıyoruz. Şöyle de göstereyim. Tam şu kadarını doldurduk. Ve bu şekilde devam ediyoruz. Hazırlamış olduğumuz dolmalarımızı tenceremize dizelim. Dizerken de ağız kısımları kapanacak şekilde dizmeye özen gösterelim. Dolmamızın üzerine biraz tuz ilave ediyoruz. Yaklaşık beş altı yemek kaşığı kadar zeytinyağı ve hazırlamış olduğumuz sumak suyumuzu ekliyoruz. Dolmamızın üzerine porselen tabak kapatıp hafifçe baskı uyguluyoruz. Ve tenceremizin kapağını kapayıp dolmamızı ocağımıza alıyoruz. Evet, tenceremizi ocağımıza aldık. Şöyle de göstereyim. Yüksek ateşte yaklaşık beş dakika gibi bir sürede dolmamızın suyu kaynamaya başladı. Şimdi ocağımızı kısığa alıyoruz ve kısık ateşte yavaş yavaş dolmamızı pişmeye bırakıyoruz. Evet, dolmamız yaklaşık bir saat yirmi dakika gibi bir sürede lokum gibi pişti. Şimdi tenceremizin kapağını kapayalım. Dolmamızı bir yirmi dakika dinlendirelim. Ardından servis edelim. Antep usulü kuru patlıcan ve biber dolmamız servise hazır. Hemen kıvamına da bakalım. Tam kıvamında harika bir lezzet oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tarifimizi beğendiyseniz bizi takip etmeyi, videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Deneyecek olanlara da şimdiden afiyet olsun.